Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bomba gibi bir konuyla geldim. Tesettüre girmeden önce bilseydim eğer hayatımı kurtaracak olan o beş maddeyi açıklıyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar elimde bir not defterim var. Buraya beş madde yazdım. beş tane de fazla olabilir. Buradan kopya çekerek sizlere anlatacağım. Hepsini aklımda tutamıyorum, unutuyorum. Ondan dolayı bu şekilde. Şimdi hiç lafımı uzatmadan direkt konuya bam diye giriyorum. İlk maddemiz. İlk şal alışverişine çıktığında o şalın kumaşına çok dikkat etmen gerekiyor. Ben ilk tesettüre girdiğim zaman şalımı ne yazık ki e, naylon, <laughs> bizim zamanımızda onlarda daha çok vardı. Bizim kendi zaman bir on yıl öncesi arkadaşlar yani naylon, hani böyle içeriye doğru katladığımızda bile böyle şey olan, burası böyle horoz gibi kalkan bir modeldi. Naylon yani şu an elimde ondan yok, olsaydı kesinlikle gösterirdim size. Tafta diyorlar herhalde onlara, öyle bir şey diyorlar. Çok kumaş yapılarıyla aram yok ama ondan kesinlikle kaçmanızı isterim. Şu an hala piyasada var, dolanıyor. Ama genellikle artık bu tarz ince şalları tercih ediyoruz. Sizler de ederseniz çok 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 güzel olur. İkinci madde. Dolabınızı bir anda değiştirmeyin. Benim yaptığım hatalardan birisi de buydu. İlk ikinci ayımın sonunda zaten ilk kapandım bir tane elbise almıştım. Bir üstlük almıştım. Bunu diğer videolarımda söylemiştim. Ama ondan sonra iki ay sonrasında ben tüm dolabımı komple değiştirdim arkadaşlar. Ve bu çok kötü bir şey. Yani evet, eskilerle vedalaşmamız gerekiyor bir yerde ama e, o an seçmiş olduğumuz kombinler, elbiseler, gömlekler hiçbiri sizin kendi tarzınızı yansıtmayacak. Neden diye sorun. Çünkü bir tane alıyorsun, o an tesettürün vermiş olduğu ağır bir yük, sorumluluk halinde. Diyorsun ki işte uzun olsun, aman hiçbir yerim gözükmesin, dar olmasın. Tamam, bunlar zaten olmasın. Ama bunun için gidiyorsunuz, ilk gördüğümüze yapışıyoruz. Çünkü tesettürün vermiş olduğu bir heyecan var. İlk alışverişimiz oluyor neredeyse bu. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ben yaptım. Pişman olduğum çok noktalar oldu. Sizler olmayın. Hatta bir keresinde beyaz bir gömlek almıştım. O beyaz gömlek önden diz kapağımın şu kadarcık üzerinde falan, dört parmak üzerinde. Ama arka tarafı e, ayak bileğime yakın. Yani böyle bir cringe'lik. Neyse, bu hataları yapmayın arkadaşlar. Artık üretilmiyordur diye düşünüyorum da o kadar çirkin şeyler. Üçüncü maddemiz. Her zaman çantanızda yedek bir toplu iğne bulundurun ya da çengel bulundurun. Şimdi ben şallarımda iğne kullanmıyorum çünkü bu zamanlar artık bende geçti. Ama o zamanlar ilk tesettüre girdiğim zamanlar buradan tutuyorum, buradan tutturuyordum. Her yerden tutturuyordum. Sadece şuramda şu an bir çengel var. Ama ilk zamanlar her yerden tutturmanız gerekiyor şalınızı. Çünkü bu şal kafanızdan akıp gidecek ve siz yeni kapandığınız için bu şalın kafanızdan akıp gittiğini anlamayacaksınız.
Ondan dolayı çantanızda her zaman toplu iğne bulundurun ki toplu iğne çok kaybolan bir şey. Yani yenisini aldığın an evdeki eskiler kayboluyor zaten. O yüzden ona çok iyi sahip çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Dördüncü maddemiz. Şal bağlamak tamamıyla sabır istiyor arkadaşlar. Şal bağlarken yani farklı farklı modeller yaparken kesinlikle çok sabırlı olmanız gerekiyor. Daha öncesinden çekmiş olduğum pratik şal bağlama modelleri var. İlk tesettüre girdiğinizde kesinlikle o üç modeli yapmanızı ben tavsiye ederim. Çünkü o şallar her kıyafette, her şeyle uyan şal modelleri oluyor. Ee, şimdi bu şal modeli mesela çok klasik geliyor bana. Yani böyle birazcık ağır geliyor. Normalde mesela dışarıya sporla bunu yapamam. Hani anladınız mı? Ondan dolayı ilk başta o göstermiş olduğum üç pratik şal modeliyle devam etmenizi sizlerle tav- sizlere tavsiye ederim. Beşinci maddemiz. Renk uyumuna dikkat etmek. Benim ilk tesettüre girdiğimde en başarısız olduğum şeylerden birisiydi renk uyumu. Renk uyumu nedir ki? <laughs> Gerçekten şu renk uyumunu yakalayamıyordum ben. Çünkü neden? Tek bir tane siyah şalım vardı. Altına da yani ilk bir ay demiştim ya bir tane gömlek tarzı bir şey aldım diye. Mor çiçek, pembe çiçek, atıyorum mavi çiçek olan beyaz ama pembe mor çiçekleri olan beyaz bir gömlek tarzı bir şey almıştım. Aslında gömlek de değil, onun ne denilir ki ya? Ceket tarzı bir şey. Yani şimdi onu giyiyorum. Üstüne siyah şal takıyorum. Alttan kot pantolon. Arkadaşlar nasıl iğrenç bir zamandan geçtiğimi siz görüyorsunuz. O yüzden buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor renk uyumuna. Hani benim gibi aldım, giydim, çıktım yapmayın. Ben yaptım, siz yapmayın. Altıncı madde. Beşimiz bitti. Altıncı maddeye geçtik. İnşallah yanlış gitmiyorumdur. Altıncı maddemizde arkadaşlar e, nasıl söyleyeyim size? Çok klasik değil de daha çok günlük kombinler yapmanızı tavsiye ederim sizlere. Hani direkt klasiğe kaçarsanız eski benliğinizden direkt çıkmış olursunuz gibi. Hani eski tesettürsüz halinizde ne kadar klasik de giyiniyor olsanız böyle onu böyle ihanet etmiş ve kendinizi çok kötü hissedersiniz. Bunu yapmayın. Direkt spor giyinin. Yani gömlekler, kimono, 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 error, error, error. Kimono tarzı e, takımlar var. Onlardan ben yola çıkmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Yedinci madde. İnsanların yorumlarını umursamıyorsunuz. Kesinlikle insanların yorumlarını umursamamanız gerekiyor. Çünkü neden? Ben ilk tesettüre girdiğim zaman arkadaşlarım, çevremdeki insanlar, genellikle arkadaşlarım, en, en, en zorbalandığım bir anda o benim için. Bir tane kız, hiç de samimi değilim he. Geldi bana dedi ki, ay Suzan babaanneme benzemişsin. Pardon.
Neyse arkadaşlar, yani bu yorumu aldıktan sonra insan böyle o kafasındakini falan çıkartmak istiyor yani. Yani tamam, bunu Allah için yapıyoruz. Allah'ın rızasını almak için yapıyoruz biz. Ama o yorumu da almak istemiyorum. O yoruma çok içerlemiştim. Oturmuş ağlamışlığım var buna. Annemin gelip kızım ne oluyor diye kapılarıma vurduğu falan var. Ama yani buradan eğer izleyen, bu tarz yorumlar yapan insanlar da varsa bunları bu insanlara yapmayın. Bu insanların sizden destek almaya ihtiyacı var. Köstek olmanıza gerek yok. Neyse ki ben üstesinden geldim. Ama size tek tavsiyem, diğer vermiş olduğum tüm tavsiyelerimi unutabilirsiniz. İnsanların yorumlarını umursamayın. Evet, babaanneme benzemişim. Ne güzel. Mis gibi. Veya hani atıyorum babam da hep, bak arkadaşlar şu an babam arıyor. Ama bu adam hep ben video çekerken arıyor. Aşkım açamayacağım. Velhasıl kelam, e, hani insanların yorumlarını umursamayın. Tek yapmanız gereken bana kalırsa bu. E, son maddeye geçeceğim. Kendine gerçekten hazır hissetmen gerekiyor. Tesettüre giriyorsan kendine hazır hissetmen gerekiyor. Bunu güzellik için yapmıyorsun. Güzellik için yaparsan belli bir yerde tökezler ve açılırsın. Tesettürden çıkman gerekir. Yani bunu güzellik için değil, tamamen Allah'a adanmışlığın için yapman gerekiyor. Bunu bilmen gerekiyor. Bunun bilincinde bu yola çıkman gerekiyor. Tesettür bir gün kapalı kalıp ikinci gün açılabileceğin veya hani bir deneyim olursa olur diyebileceğin bir şey değil. Yani bunu yapmayın arkadaşlar. Benim tavsiyelerim bu kadardı. Umarım tavsiyelerimden memnun olmuşsunuzdur. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.